Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün videosunda sizlerle birlikte Bitcoin'de yaşanabilecek potansiyel büyük bir yukarı yönlü patlamadan bahsedeceğim sizlere. Sadece bu da değil ayrıca. Ayrıca Ethereum'da da yukarı yönlü gerçekten büyük bir hareket görebiliriz. En azından yüzde yirmilik bir yükseliş yaşanabilir. Sizlere önemli anahtar seviyelerden de bahsedeceğiz. O zaman arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam. Tekrardan bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, sizlere video geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Bundan sonra her pazartesi sizlere, izleyicilerimize iki yüz dolar değerinde bir çekiliş yapacağız. Bu çekilişin tek bir şartı var. Bu kanala ve orijinal kanalımıza, orijinal kanalın bağlantısını aşağıda bulabilirsiniz. Abone olup çanlarını aktif etmek. Bundan sonra her pazartesi dediğim gibi iki yüz dolar değerinde bir çekilişimiz olacak. O yüzden abone olup çanı açmayı unutmayın ve her pazartesi gelip kazanıp kazanmadığınızı kontrol edin. Evet, o zaman daha da fazla ilerlemeden grafiklere geçelim. Bitcoin şu anda gerçekten ilgi çekici bir pozisyonda bulunduğunu söyleyebilirim sizlere. Bitcoin grafiğinde gördüğüm şey şu anda benim Bitcoin sürekli yeni higher high'lar ve higher low'lar yapıyor. Evet, bu tepelerin ve e, diplerin arasındaki fark gerçekten düşük olsa da bu bizlere yükselişin gerekli sinyalleri veriyor olabilir aslında. Peki Bitcoin buradaki seviyeyi yukarı yönlü kırarsa neler olur? Dostlarım, ben şu anda Bybit ve Bitget'teki hesaplarımı trade yapmak için U S D T'lerle dolduruyorum şu anda. Çok yakında yeni trade'ler yapacağım. Bence sizler de bu fırsatlara bir göz atmanız lazım. Ayrıca şu anda Bybit ve Bitget'te ücretsiz depozit bonusları var. Onlardan da yararlanmak için aşağıdaki bağlantıları kullanabilirsiniz. Evet, yukarı yönlü burayı kırarsak neler olur demiştim. Ben buradaki yeşil kutucuk, yani ilk fiyat hedefimize gelirsek yüzde yirmi dörtlük bir yükseliş bekliyorum yani. E, yuk-, ancak potansiyel olarak yukarıdaki gri kutucuğa kadar gidebiliriz. Bu da yaklaşık olarak yüzde kırklık bir yükselişe tekabül ediyor Bitcoin'de. Buradaki günlük grafiğe baktığımda sadece yukarı yönlü para kazanamayız buradan. Eğer buradaki, e, seviyeyi aşamazsak ve buradan bir red yersek potansiyel olarak aşağı yönlü bir short pozisyon fırsatı verir bu da bizlere. Bu yüzden yukarıya da aşağı gitmesi bizi çok ilgilendirmeyecek. İki yönden de para kazanabileceğiz burada. Günlük grafikte olduğumuz için en azından iki üç ya da muhtemelen bir haftaya kadar bulacaktır buradaki seviyeye gelmemiz. Buradaki seviyeden alacağımız reaksiyonla birlikte açacağım pozisyon hakkında sizleri bilgilendireceğim ben de. Siz de aşağıdaki bağlantıları kullanarak Bybit ve Bitget'e kayıt olup aşağıdaki depozit bonuslarından yararlanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken e-mailiniz ve adınız soyadınızla kayıt olmak. Evet, biraz da sizlerle Bitcoin'de günlük grafikteki fiyat hedeflerimizden bahsetmek istiyorum. Bunun için biraz dışarıya zoomlayacağım. Evet, sizlere ilk fiyat hedefimizin buradaki yeşil kutucuk olduğundan bahsetmiştim zaten. İkinci fiyat hedefim ise otuz bin sekiz yüz seviyesindeki buradaki gri kutucuk. Aşağı yönlü ikinci fiyat hedefim ise Bitcoin'de benim on iki bin dolar civarında bulunuyor. Sizler de yorumlarda fiyatın aşağı mı yoksa yukarıya mı gidecek görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Hepsine teker teker cevap veriyoruz. Buradaki seviyeyi başarılı bir şekilde yukarı yönlü kırarsak yüzde elliye yakın bir kar etme potansiyelimiz var. Bu da on kaldıraçla yüzde beş yüze denk geliyor. Aşağı yönlü kırarsak da yüzde kırklık bir kar bizleri bekliyor. Bu da yüzde dört yüze tekabül eder on kaldıraçla.
E, buradaki kırılımları konfirme olmasını bekleyerek işlemlerimizi açabiliriz. Ve yaptığım diğer trade'lerden, yaşantımdan kesitlerden, satın aldığım N F T'lerden ve altcoin'lerden de haberdar olmak istiyorsanız beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter'da yetmiş dört bin takipçiye ulaştım. yetmiş beş bin takipçiye çok az kaldı. Sizler de bu kişilerden birisi olabilirsiniz. Ve evet dostlarım, videonun kalanına devam etmeden önce sizlere Wealthy Ted Club'dan bahsetmek istiyorum. Wealthy Ted Clubs bugün e, mint'e açılıyor ve buradan bir whitelist alarak gerçekten çok havalı üyelere özel şeylere erişebilirsiniz. Buradan whitelist almak için e, bundan sizlere Twitter'dan ve Instagram'da çok önceden bahsetmiştim. Ancak CryptoJack kodunu kullanarak son dakika whitelistlerini e, belki alabilirsiniz. Wealthy Ted sadece çok özel N F T'lere sahiplik yapmıyor. E, bu N F T'lerden birine sahip olursanız gerçekten üyelere özel çok harika etkinliklere de giriş yapabiliyorsunuz. Gerçekten harika bir proje olduğunu düşünüyorum. Çünkü buradan tanışacağımız insanlarla gerçekten harika bir network yaratabiliriz. Buradaki yarattığımız network ise hayatımızın herhangi bir alanında çok fazla kez kullanabiliriz. Aşağıdaki bağlantıyı kullanarak sitelerinden daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ve ayrıca Wealthy Ted Clubs'ı e, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Evet, biraz da Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Ethereum da gerçekten şu anda ilgi çekici bir pozisyonda. Ancak ben Bitcoin'den şu anda daha fazla umutluyum. Çünkü Ethereum biraz daha yerinde sayıyor gibi duruyor şu anda. Ancak Ethereum'da bahsetmem gereken bir şey var. Ethereum'a birkaç videodur bahsettiğim gibi bir yükselen üçgen formasyonun içerisinde ve bu yükselen üçgen formasyonu daha önceden kırmıştı aşağı yönlü. Ancak bu bir sahte çıkıştı. Ancak şu anda gerçek bir şekilde kırabilir yukarı veya aşağı yönlü olarak. Ancak trade yapmanın güzel yanı da bu. Ee, önceden hiçbir şey tahmin etmenize gerek yok. Aşağı kırıldıysa aşağıya kırıldı, konfirme olduysa short pozisyon, yukarı yol kırıldı, konfirme olduysa yukarı pozisyon açıyoruz. Umarım sizler için güzel bir video yapabilmişimdir. Dünün videosu sizlere haftalık grafikte R S I'nin bizlere yakın zamanda bir sıçrama yaşatabileceğinden bahsetmiştim. Ve gerçekten yakın zamanda aslında bir rahatlama rallisi e, lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin'de ve kripto paralarda. Mart iki bin yirmi ikiden beri, yani sadece birkaç aydan beri yaklaşık olarak yüzde altmışlık bir düşüş yaşadık Bitcoin'de ve düşüş başladığından beri hiçbir şekilde gerçek güzel bir pump göremedik yukarı yönlü ve artık sonsuza kadar da aşağı düşemeyeceğimize göre yakın bir zamanda yukarı yönlü güzel e, hareketlenmeler yaşanabilir kripto paralarda. Demek istediğim, yakın bir zamanda yukarı yönlü büyük hareketlenmeler görebiliriz. Benim tercih ettiğim borsa olan Bitget ve Bybit'i şu anda ben U S D T'lerle doldurmaya başladım bile. Yakın zamanda yeni trade'ler açacağımdan dolayı sizler de bu potansiyel fırsatlara bir göz atabilirsiniz. Ancak her zaman kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın. Bitcoin'deki büyük hareketlenmeleri yaşamadan önce hesabımı doldurmaya çalışıyorum ki fırsatları kaçırmak istemiyorum çünkü. E, sizler de aşağıdaki bağlantıları kullanarak bu borsalara kayıt olarak bu işlemleri açabilirsiniz. Bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.